Herkese merhabalar. Sofranın Tadı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yanardağ kebap yapacağım. Malzemelerimize geçelim. Önce malzemelerimizi sayalım. Yarım kiloya yakın kıymamız var. Bir tane orta boy soğanımız var, rendeledim. Baharatımız var. Tuz, kırmızı biber, pul biber, kırmızı biber değil, karabiber, kimyon. Bir tane yumurtamız, galeta unumuz, sarımsağımız ve bir kaşık da domates salçamız var. Tereyağımız var bir kaşıktan fazla. Yoğurdumuz var. Patatesimiz var. Ben de patateslerimi de soyup doğrayıp hazırladım. Şimdi köftenin yapımına geçelim. Hemen yumurtamın sarısını kullanıyorum, beyazını değil. Soğanımı da hemen koyuyorum. Orta boy soğandı. Şöyle biraz yedirelim, karıştırayım. Baharatlarımı koyuyorum. Galeta unumu da yavaş yavaş azar azar ekliyorum. Kıymamızı yoğurduk. Güzelce köfte harcımız tamamdır. Şimdi bunu misket gibi yuvarlayacağız. Hafif suya batıracağız elimizi. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Kıymamızı bitene kadar. Köftelerimizi hazırladık. Bu şekilde. Şimdi tavaya yağımı da koydum. Az yağ koydum. Köfteler az yağda pişer çünkü. Şu şekilde göstereceğim. Pişmiş zaten. Altını hafif kısıyorum. Bu şekilde kızartacağız. Karıştırmaya gerek yok. Şu şekilde sallayınca kendi kendine dönüyor zaten.
Bunu bir kenara koyalım. Kızartma yağımızı da alalım. Bir taraftan da kızartmamızı başlayalım. Derince bir tencereye yağımızı koydum. Isınmasını bekliyoruz. Kızartmamızı da burada yapalım. Köftemiz kızarırken. Yağımız kaynadı mı bir bakalım. Çok da güzel olmuş. Hemen patateslerimizi de koyalım. Tamam, beklemeyelim. Bekleyelim. Bir tarafta da köftelerimiz oluyor. Olmak üzere zaten köfteler. Köftelerimiz kızardı. Alıyoruz şöyle tabağımıza. Havlu kağıdın üzerine. Tamam. Köftelerimiz tamam. Burada kızarırken biz de sosu hazırlayalım yan tarafta. Şöyle açalım. Az bir şey yağımızı aldık. Bir kaşık domates salçamız var. Salçamız kızardı, aromasını verdi. İki üç tane sarımsağı rendenin küçük gözünde rendeledim. O da aromasını versin şöyle hafifçe. Ondan sonra sıcak suyla birazcık sulandıralım salçamızı. Çok az bir şey. Bu yeterli şimdi. Hemen birazcık şeyimi alacağım kaseye. Sosumuzun yarısını aldım kaseye. Sonra kullanacağız biz bunları. Bu arada bu ayırdığım tereyağını eriteceğim üstüne. Tereyağımız eridikten sonra kendi evde yaptığım pidelerimi küp küp doğradım. Sosuma koydum üstüne, güzelce karıştırıyorum.
Bu şekilde güzelce birazcık kızartmamız gerekiyor. Pidelerimiz tamamdır. Küp küp kestiğimiz pidelerimizi sosumuzun içine koyduk. Güzelce kızarttık. Çok da güzel oldu. Bunu şimdi altını kapattım, beklemeye aldım. Patateslerimizin kızarmasını bekliyoruz. Biz şimdi hazırladık. Kızartmamızı da çıkardık. Patates kızartmamızı. Şöyle pideleri, sosladığımız pideleri tabağımıza alıyoruz. Şöyle düzeltelim. Her yerine yayalım. Patateslerimizi de alıyoruz üstüne. Her yerine gezdirerek. Şu şekilde. Bu sosumuzdan aralarına şu şekilde hafifçe bir iki gezdirelim. Sarımsaklı sosumuzdan. Şimdi köftelerimizi, misket köftemizi dağıtıyoruz kenarlarına. Bu arada üstüne sarımsaklı yoğurt yaptım. Biraz gevşettim, şu şekilde sulandırdım. Bu kendi yaptığım yoğurdum. Üstüne döküyorum. İçine biraz sarımsak koydum ben. İsteyen koyar, istemeyen. Zaten sosumuzda da var sarımsağımız. Bu şekilde. Şimdi üstüne de sosumuzdan dökelim. Yanardağ kebabımız hazır. Herkese afiyet olsun.